İsmim Muhammed Mustafa Dicle, Adıyamanlıyım. doksan altı doğumluyum. Ya aslında şöyle söyleyeyim. <clears throat> Küçüklükten beri ben kitaplarla iç içeyim. Bayağı kitap okurum. Kitap okumamı aşılayan dayımdı. Onun üzerine evde böyle küçük bir kitaplık kurdum. Depremden sonra, daha doğrusu deprem öncesinde hayalimdi. Bir gün emekli olursam şöyle küçük bir yer açacağım ya da büyük bir yer açacağım diye düşünürdüm. Kitapların içerisinde yaşayacağım. Bu emeklilikte, emeklilikte yaşa takılanlar problemi vardı. Ben yaşa takılmadan erkek, erken emeklilik sahibi oldum. Depremden sonra e, Adıyaman'da koordinatör vali olarak görev yapan Gökmen Bey ve Kızılay'ın şeyleriyle birlikte, çalışmalarıyla birlikte Adıyaman'da depremden sonra bir sahaf kurulması isteniliyor. Onun üzerine böyle bir dükkan açtık. Adıyaman'da sınav kitaplarına talep var. Kültür kitaplarına veya eski baskı kitaplara talep yok. Okuyan e, kişi sayısı çok az. Kitap grupları, birkaç kitap grubu var. Mevcutta zaten e, şöyle söyleyeyim. Okunmak için artık para bulamayan insanlarımız var. Öyle söyleyeyim. Artan fiyatlardan dolayı artık e, kitap üçüncü, dördüncü sıraya geliyor. E, en başta birinci sıradayken. İnsanlarımız kitap okumuyor. Yavaş yavaş kültür etkinlikleriyle birlikte tekrardan aşılamaya çalışacağız. Şimdi şöyle söyleyeyim. Orhan Pamuk tercih, tercih ediliyor bu dönemde. En son Rönesans Kanunu denilen bir kitap çıktı. Şu an top bir listesinde. Ek olarak psikoloji kitapları ve felsefe kitapları çok isteniliyor. Özellikle sıfır ayarında kitaplar isteniyor. Sıfır olarak ilk sipariş olarak tarafımıza geliyor. Şöyle çevreme baktığım takdirde Bülbülü Öldürmek gayet revaçta bir kitap. Hasan Ali Yücel klasikleri ve modern klasikleri İş Bankası yayınlarını çıkarmış olduğu revaçta olan kitaplar. Şu kitabımız el yazması bir eserdir. Tahminen bin yedi yüzlü yıllarda yazıldığı düşünülüyor.
Bugüne kadar sağlam bir şekilde gelmiş, lakin e, çevrelerine not alınmış. Daha tercümesini yaptırmadık. Yani bize anlatılanlara göre bin yedi yüzlü yıllarda Adıyaman, e, daha doğrusu Doğu ve Güneydoğu tarafında bir deprem oluyor. Bu depremi anlatan bir manzume olarak söyleniliyor. Lakin yine de incelenmesi gerekiyor. İlk olarak, e, ilk baskı eser olarak baktığımız takdirde Yaşar Kemal'in Çukurova Yana Yana adlı eseri ilk baskı bir eserdir. Ek olarak şöyle baktığımız takdirde yine Yaşar Kemal'den Teneke ilk baskı eserdir. Çoğu e, kitaplar e, babalarımızın yaşından büyük kitaplar. Öyle diyeyim. Şu an e, piyasada üç adet bulunan ve ikisi bende olan yirmi iki Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde çıkartılmış olan Atatürk özel sayısı. Şu an Türkiye'de üç tane var. Bildiğimiz kadarıyla iki tanesi bende. Ek olarak da yine size de örnekler verdim. Nasıl örnekler verdim? Cahit Zarifoğlu'ndan, e, Süper Vali Recep Yazıcıoğlu'ndan imzalı eserlerimiz var. Bozkurtlar Diriliyor ilk baskı eserimiz var. Efendime söyleyeyim, şöyle baktığım takdirde Osmanlıca gazetemiz var. Tasvir-i Efkar, on sekiz Şubat bin dokuz yüz on sekize ait olan bir gazete. Şöyle baktığım takdirde eski gazetelerimiz var. Hece e, yayınlarının ilk on iki sayısı ansiklopedi halinde var. İsmet Özel'in özel C D baskısı var. Burada şöyle herhangi birisini çekeyim, ne gelecek bakalım bir. Siyasi İlimler Mecmuası. Haziran bin dokuz yüz kırk. Yani şöyle söyleyeyim, evet internet hayatımızda her şeyi kolay, kolaylaştırıyor. Ee, E-kitap formatında da veriyorlar. Lakin şu kitabı açıp şöyle dokunmanın hazzını e-kitap vermiyor. Elbet insanlarımız yani yüz yaşına da gelse, iki bin yüzleri de görsek, iki bin üç yüzleri de görsek kitap alacaklardır. Ben buna inanıyorum. Evet işlerimiz olmuyor, gelenimiz gidenimiz olmuyor. Ama bir vakte kadar diye düşünüyorum ben artık. İnsanlar yavaş yavaş deprem psikolojisinden de geçtikten sonra kültürel etkinliklerine devam edeceklerdir. Sultan, görseldeki sultanı bilene bir kitap hediye edeceğim.
Çöp de. Annenin bir sürü kardeşinin ucundan. Bir dakika.